Selamlar Bropalar, ben Onur Naci Ozturkler. Bana sürekli yakınıyorsunuz, bilgisayarım yavaş render alıyor. Bilgisayarım render alırken ekran kartımı kullanmıyor. Ekran kartını kullanmayınca ne oluyor? Harbiden mecburen yavaş oluyor. Hani çok iyi bir ekran kartı satın aldıktan sonra ekran kartını render'da kullanamadıktan sonra ne işe yarar, değil mi? Bugün sizlere 5 adımda bilgisayarımızı nasıl hızlandırırız, nasıl daha hızlı render almasını sağlarız onu göstereceğiz. Yani genel olarak bilgisayar hızlandırma değil aslında. Adobe programları için konuşacağız. Adobe Premiere Pro, Adobe After Effects, Adobe Media Encoder. Bu 3 program içerisinde yapacağımız ayarları hızlı hızlı göreceğiz ve forumlarda okuduğuma göre bilgisayarınızı 4 kat hızlandıracaksınız. Yani benim ekran kartım CUDA destekli olmadığı için birazdan anlatacağım. 4 kat olmadı ama bende bile önceden 10 dakikaya 12 dakikaya aldığım renderları artık 5-6 dakikaya almaya başladım. Yani bende de bir 2 kat fark etti. Evet bropalar, şimdi hemen uzatmadan videoya geçelim ve bilgisayarımızı hızlandıralım. Şov yapalım. Şimdi bropalar, ilk adım olarak bir şey söylemem gerekiyor. Adobe Premiere Pro 2020 indiren varsa ki Adobe After Effects Media Encoder 2020 indiren varsa şunu görecek. Burada File, Export, Media dediğimizde bize açtığı seçenekte altta şöyle bir şey var. Performance, Hardware Encoding, Software Encoding diye iki tane seçenek sunuyor. Bunların ne olduğunu anlatayım ilk size. Software Encoding dediği yazılım işleyicisi aslında şöyle oluyor mantıken. Sadece işlemcinizi kullanıyor. Diğer bileşenlerinizi çok fazla yormadan program içerisinde, işlemci içerisinde bu işlemi tamamlamaya çalışıyor. Halbuki iyi bir ekran kartınız varsa ki iyi denebilecek bir ekran kartınız varsa hardware encoding seçtiğinizde bu ekran kartınızı da yoruyor. Hatta kendiniz test edebilirsiniz. Şimdi siz hemen geçtiyseniz programa bunun kilitli olduğunu göreceksiniz. Değişmiyor. Onu nasıl çözeceğimizi göstereceğiz asıl. Burada hardware encoding seçtiğinizde Nvidia CUDA destekli bir ekran kartınız varsa veya AMD OpenCL destekli bir ekran kartınız varsa burada hardware'ı seçiyorsunuz ve artık renderlarınız daha hızlı alıyor. Çünkü bilgisayarınızı tam anlamıyla kullanmaya başlıyor. Bu çok önemli bir seçenek. Örnek olarak 2019'a geçelim çünkü 2019'da burası kilitli. Bu kilidi nasıl açacağımızı göstereceğiz. Şimdi kankiler, Premiere Pro içerisinde File, bakın 2019'dayım şu an. Export, Media, diğer sürümler için de geçerli. After Effects ve Media Encoder için de söylüyorum bunu. Girdiğinizde aynı yere geldiğinizde bakın Software Encoding kapalı. Diyor ki Hardware Encoding is unavailable diyor. Ne demek bu? Diyor ki Hardware Encoding kullanılamıyor diyor. Diyor ki işte bilgisayarınızın işte bilmem şeyini test et, mestet, destekliyor, desteklemediğini test et diyor. Halbuki hiç açılmıyor burası. Tabi sizde açıksa Hardware Encoding'i seçin. Eğer kapalıysa ne yapacağız? CTRL F12 tuşlarına basıyoruz. CTRL'ye bastım, F12'ye bastım. Bize bir tane konsol açıyor. Normal oyunlarda falan CSGO falan oynayanlar varsa bilir konsolu. Konsol görünümünden ikinciye geçiyoruz. İkinci görünümde bakın burada bir sürü seçenek var. Bakın burada bir sürü seçenek var. Aramaya geliyoruz en üstteki. HW yazıyoruz. Hardware'ın HW'su. Bakın ikinci seçenekte görüyorum. Siz kaçta görüyorsunuz bilmiyorum. Ama en sonunda işte Simulate Hardware Encoding'in ENC'sini görüyorsanız bakın burası false. Diyor ki yanlış. Bunu doğru yapınca tıkladık, doğru yaptık. Bakın açıldı şu an.
Tekrar geliyoruz render bölümüne. File, Export Media diyoruz. File Export Media dedik. Alta geldiğimizde bakın artık burası Hardware Encoding oldu. Tabi bu aslında bir bug. Çünkü burada halen Hardware Encoding kullanılamıyor diyor. Ama biz bunu Hardware Encoding yaptık. Bundan sonra ne olacak biliyor musunuz? Eğer iyi bir ekran kartınız varsa, iyi denebilecek bir ekran kartınız varsa bu ekran kartı sizin efektlerde ve render'da işlemcinize destek verecek. Destek verdiği için de daha hızlı render alacak. Hatta şöyle göstereyim kankalar. Bakın video efektlere geldiğinizde burada mesela rastgele Color Correction'ı açayım. Şimdi burayı biraz daha büyütelim. Bakın büyüttüğümde sağ tarafta bir şeyler görüyorum. Burada Video Limiter'da mesela yanında 3 tane seçenek var. Üçünü bırak, en baştakinde ekran kartı hızlandırması seçeneği bu. Bakın 3 tane çizgi, bir tane de play. Bu ne demek? Diyor ki ben ekran kartı hızlandırman olursa daha hızlı çalışırım, daha hızlı render alınırım diyor. Aynı şekilde işte Lumetri Color, Tint, Video Limiter'da var. Mesela Change to Color'da o diyor ki ben senin işlemcinle çalışırım. Sen ekran kartı hızlandırması yapsan da yapmasan da benim hızım değişmez diyor. Bu seçenekler için Hardware Encoding'i açtığınızda sadece efektler için konuşmuyorum. Genel olarak render'da çok şey fark edeceksiniz. Ben de iki katı fark etti. Forumlarda okuyorum, adamlarda 4 kart fark ediyor. Çünkü daha iyi ekran kartları var. CUDA destekli ekran kartları var. Bu birinci seçenek kankalar. Bir de program içerisinde ekran kart desteğinizi nasıl açıyorsunuz onu göstereceğim. Şimdi burada da File, Project Settings, General'a geliyorsunuz. General'a geldiğinizde Renderer diye bir bölüm var. Bakın burada benimki OpenCL seçili. Bir de aynı şey var. Bak Software Only diyor. Yani sadece yazılım. Yani sadece işlemci. Sadece işlemci yani yazılımı seçtiğinizde program içerisinde daha yavaş hareket edeceksiniz. Az önce gösterdiğim efektlerden kullandığınızda daha yavaş hareket edecek. Hatta ve hatta bazı hatalar var. Mesela bir tane hata koyayım şimdi ekrana. Bu hatayı gidermek için ekran kartı hızlandırmasını aktif etmeniz gerekiyor. Konuşamadım. Aktif etmek için de aynı şekilde Project Settings General'a geliyorsunuz. Burada Renderer bölümünü değiştiriyorsunuz. Burada ekran kartı hızlandırması OpenCL diye geçiyor. Bunu değiştirip ekran kartı hızlandırmalı yapıyorsunuz. Burada bazı insanlar diyor ki bende iki tane var. Hem OpenCL var hem de CUDA yazan yani CUDA var. Orada CUDA'yı seçiyorsunuz. Eğer OpenCL yok, CUDA varsa da direkt CUDA'yı seçiyorsunuz. CUDA OpenCL'e göre daha da performanslı çalışır. Yani Nvidia bir ekran kartınız varsa o da CUDA destekliyse bir OpenCL ekran kartına göre daha hızlı çalışır. Daha iyi ekran kartı hızlandırması yapar. CUDA varsa yani mutlu olabilirsiniz. Üçüncü seçenek RAM ayarlarını değiştiriyoruz. Mesela sizin 8 GB RAM'iniz vardı, artık 32 oldu, ayarlarınız bozuldu. Premiere Pro içerisinde, After Effects içinde, Media Encoder içinde. Edit'e geliyorsunuz. Preferences diyorsunuz ve burada Memory diye bir bölüm var. Açtığınızda burada diyor ki 32 GB RAM'im var diyor. Bak en başta senin RAM'in kaçsa o yazar. 32 GB RAM'im var diyor. Diyor ki diğer uygulamalara kaç RAM ayırmak istiyorsun? Ben de diyorum ki 3 RAM diğerlerine ayır. Mantıken 29 GB da kendine ayır diyorum. Bunun içine tüm Adobe programları dahil. Diyorum ki 28 GB al senin olsun. 3 GB ayırın. Yani burada aslında en Düşük seçenek 3. Bunu 2'ye veya 1'e seçemiyorsunuz. Belki sizin bilgisayarınızda farklıdır. Bir de şuna özen gösterin kankalar. Google Chrome gibi RAM tüketen uygulamalar varsa programda çalışırken onları çalıştırmayın. Yani Google Chrome'a giriyorsunuz kankalar, o zaman ne yapacaksınız? Adobe açıksa eğer Google Chrome'da çok fazla takılmayacaksınız. Eğer gereksiz çalışıyorsa kapatacaksınız. Çünkü RAM tüketiyor. RAM tükettiği için de bu RAM'leri Adobe'de kullanmamız gerekiyorken Google Chrome'da kullanıyoruz. Bunu yapmayın. Ve son seçeneğe geliyoruz. Eğer ayarlı değilse görev yöneticisine böyle geliyoruz. Sağ tıklayıp görev yöneticisi ve burada ayrıntılar bölümüne geliyoruz. Ayrıntılar bölümünde programlarımızı görürüz biz. Mesela burada Adobe Premiere Pro var veya Adobe After Effects olacaktı veya Adobe Media Encoder olacaktı. Burada bütün işlemcilerimizin çekirdeğini vermemiz gerekiyor. Mesela Adobe Premiere Pro Render alıyor şu an diyelim. Sağ tıklayacağız. Benzeşmeyi ayarla diye bir şey var. Tıklıyorsunuz. Burada diyor ki işlemcinin kaç çekirdeğini kullanayım diyor. Çünkü bizim için en önemli şey çekirdek. Burada neyi seçmemiz gerekiyor? Eğer render alırken bilgisayarınızda hiçbir işlem yapmamayı göze alıyorsanız buradaki tüm işlemcileri seçeceksiniz. Bu ne demek? Daha hızlı render alacaksınız. Benim şu an işlemcim 6 çekirdek 12 sanal çekirdek olduğu için burada 12 tane çekirdek gösteriyor. 12 çekirdeğimi de Premiere Pro'ya vermişim. Yani 12 çekirdeğim de render alırken pata pata çalışacak. Bu da şu demek, 12 çekirdeğiniz çalıştığı için bilgisayarda ayrıyeten bir işlem yapamıyorsunuz. Yani oyun oynayamazsınız. Oyunu oynatmaz. Çünkü işlemcinize yük biner. Bunu göze alın. Eğer dersiniz ki ben işte bilgisayarımda bazı işlerimi de halledeyim render alırken, bu CPU'ları kapatmanız lazım. Ama render süreniz uzar. Bunu unutmayın. Yani 10 dakikaya alıyorsanız belki de 30 dakikaya alırsınız render'ı ama bilgisayarınızda uğraşabilirsiniz. Bunu kendi kafanızda çözmeniz lazım. Benim tavsiyem bırakın render bölümünde bilgisayarınızı rahat bırakın. Yani buradaki tüm işlemci çekirdeklerini seçin biraderlerim. Elimden geldiğince hızlı anlatmaya çalıştım. Zamanınızı almak istemedim ama dediğim gibi tüm programlarda da bu işlemi yapabilirsiniz. Umarım yardımcı olmuşumdur. Umarım renderlarınız hızlı alınır. Hatta bu konu hakkında da değişimleri yaptığınızda, özellikle ilk maddeyi değişim yaptığınızda render farkınızın ne kadar olduğunu yazın. Belki de bazı ekran kartları çok iyi destekliyorken bazı ekran kartları hiç desteklemiyor. Ekran kartınızı ve hardware'i seçtiğinizde ne kadar fark ettiğinizi yazın kankiler. Ben de 2 kat fark etti. Umarım sizde de fark eder. Evet bropalar. Onur Naci Ozturkler kanalına abone olup Instagram'dan Spunkram adıyla beni takip edin. Şuraya After Effects dersleri koyuyorum. Şuraya da sıfırdan Premiere Pro dersleri koyuyorum biraderlerim. Kartlardan da çok güzel 5 tane video koydum. O 5 videoya da bakabilirsiniz kankalar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.